Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle pa patates.
Patatesten kirpi yapacağız.
Evet. Başlayalım mı?
Malzemelerimizi söyler misin ilk önce neler olduğunu?
Hmm, patates, yapıştırıcı, kalem, gözler ve kürdan.
Evet, şimdi başlayalım mı?
Başlayalım mı?
Evet. Şimdi ilk önce ben ağzını çizeyim.
Evet. En son. Geri olduk. Şimdi gözleri ben yapıştırayım.
Evet. Sen yapıştırıcıyı sür.
Hı.
Tamam, şimdi gözünü yapıştır. İlk önce buraya yapıştır gözü.
Hı. Yapıştı. Y- yapıştıramıyorum.
Tamam, sen ötekine sür, ben yapıştırayım buraya. Gözümüzü, bu göze de yapıştırıcı sür.
Yapıştı.
Evet, onu da oraya yapıştıralım.
Kurusun değil mi biraz?
Bunlar kurusunlar.
Şimdi biz de
Şimdi kirpinin dikenlerini yapalım.
evet.
Bu çok basit arkadaşlar, değil mi?
Evet. Ben bir daha yapayım. Değil mi?
Evet.
Çünkü ben güçlüyüm. Değil mi?
Evet. Şimdi kürdanları batırıyoruz.
Acıtmıyor.
Kirpinin dikenlerini yapıyoruz.
Evet. Oldu. Şimdi
İstedikleri yere batırabilirler, değil mi?
istedik yerimizi batırabiliriz değil mi?
Evet.
Bak.
Evet.
Değişik. Değişik oldu değil mi?
Evet. Her tarafına
Niye batırıyorum?
batırıyoruz.
Evet. Hadi batıralım.
Hadi.
Birazcık zor olur da. Çok dökülür mü?
Dökelim.
Dökülür mü çok?
Hepsini dökmeyelim.
Bir, biraz daha yapayım mı?
Yeterli, biraz da sen batır.
Tamam. Arkalarına mı?
İstediğin yere batırabilirsin.
Bunları. Hmm.
Kirpinin dikenlerini kürdandan yapıyoruz.
Evet. Değil mi? Çünkü kirpilerin sivri dikenleri var.
Evet.
Biraz daha basarım ya. Zeytin gibi göz oldu. Benim acı.
Kirpileri elleyemeyiz değil mi?
Evet.
Neden?
Çünkü onda şeyliydi. Kirpilerin dikeni vardı.
Batar mı elimize?
Evet. Sonra bir de sonra da elimizde kanar.
Ya.
Evet.
Sonra?
Sonra da doktora gitmek zorunda oluyoruz.
Evde yara bandı sürerek iyileşmez mi?
Evet. İyileşer.
Doktora gitmeye gerek kalmaz o zaman.
Evet. Değil mi?
Bence de.
Hmm, bence de. O bak dokunda hiç sivri olmadı hep. Hadi biraz daha. Biraz daha ne beneklenelim değil mi?
Biraz daha diken yapalım. Çok mu dikenli kirpi oldu bu?
Evet. Hadi biraz daha kirpi yapalım.
Hadi yap bakalım.
Biraz daha olsun değil mi? Hadi şimdi.
Bu kadar yeter bence. Hadi onları da yap.
Ha, bunları bunları.
Tamam, onları da yap.
Hadi bunları da yapalım değil mi?
Evet.
Çok fazla kalmaz. Gelin.
Bu tarafını da yap bence.
Elim acımadı.
Battı mı?
Evet. Ama birazcık hadi.
Birazcık mı acıdı?
Çünkü ben güçlüyüm.
Evet. Hadi onları da yap. Ondan sonra kirpimiz tamamlansın.
Diken geliyor. Çabuk olun, çok olun. Diken biraz sonra geliyor. Ay burada ne çıkıyor?
Filizleniyor.
Filizleniyor mu?
Evet. Hadi onları da batır.
Sonra filizlenci ne yapıyor?
Filizlenince mi ne yapıyor?
Evet.
Yeşilleniyor işte patates. Sonra şey.
Evet. Çok dikenli oldu değil mi?
Evet.
Batayım mı sana?
Bakayım batıyor mu? Kirpimizi göster.
Ay.
Bu da kirpimiz.
Evet. Kirpimiz oldu arkadaşlar.
Evet. Ama ayak yerini unuttuk.
Beğendiniz mi? Kirpin, kirpinin ayakları gözükmüyor ya. Bu kadar.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar kirpi çok çok, çok güzel.
Yapımı çok kolay değil mi?
Evet.
Siz de evde annenizle beraber kirpi yapabilirsiniz.
Evet. Evet. Ya da hatta okulda arkadaşınız ve varsa kirpi de yakıp yapabilirsiniz.
Evet, çünkü Elif Eylül okulda öğrendi kirpi yapmayı.
Evet.
Videomuzu beğendiyseniz
Evet. Tıklamayı ve unutmayı. Görüşürüz.
abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet.
Bay bay.
Bye.